Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bera'yla Blast Off Simulator oynayacağız. Bera, ne demek istersin?
Ee, çok güzel bir oyun. İsteyenler oynayabilir.
Like atsınlar mı?
Evet.
Abone olsunlar mı?
Evet, olsunlar.
Duydunuz arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oynamayı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Şimdi birazdan rokete bineceğiz. Bakalım Çınar'ın roketi nasılmış.
Evet arkadaşlar, biz bir yakıt doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, e, biz yakıtımızı doldurduk. Şimdi hemen Bera'nın roketine bineceğiz ilk önce. Hadi Bera, fırlat.
Fırlatıyorum.
Tamam. Fırlat. Koş.
Bir saniye başlıyor.
Ben burada duracağım arkadaşlar. Bera daha oyuna yeni başladığı için o benim kadar çok gelişemedi.
Arkadaşlar,
Gidiyoruz.
arkadaşlar gemiden sonra bu bundan sonra bak Çınar'ınkine, Çınar'ın roketine bineceğiz. Bakalım Çınar'ın roketi ne kadar, ne kadar güçlü.
Evet arkadaşlar, bundan sonra benim roketime bineceğiz. Benim roketim yalnız çok güçlü. Şöyle zıplayalım. Aha. Arkadaşlar. Şey oldu. Oh my gosh. Ne oldu? Roblox'tan attı. Oo. Arkadaşlar, Roblox'tan attı beni. Evet arkadaşlar, Bera'nın roketine bindik. Ben Bera'nın roketindeyken düştüm ama bayağı çıktı. Şimdi benim roketime bindik. Hemen bu yakıtları da dolduralım. Şimdi uçuşa geçiyoruz.
Bakalım Çınar'ın roketi ne kadar güçlü.
Hemen.
Çok merak ediyorum.
Evet, bakalım benim roketim ne kadar gidecek. Ben en yukarı oturdum. Bera da yanıma oturdu. Şimdi gidiyoruz. Sağ altta ne kadar yakıtım olduğu yazıyor arkadaşlar. Benim on bir bin yakıtım var. Şimdi benimki. Aa, Bera'nın roketi bakın arkadaşlar. Bera'nın roketi. Bay bay Bera. Şimdi biz gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz.
Bu arada ne kadar çok uçarsak o kadar çok para kazanıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden çok yakıt doldurmamız gerek.
Arkadaşlar bu arada havalarda parkurlar var. Parkurları yaparsınız. Elmaslar veriyor. Çok güzel bir oyun. Bence denemelisiniz.
Evet arkadaşlar, Bera'yı duydunuz. Bu arada Bera da yakında kanal açabilir değil mi Bera?
Evet. Kanal açarken izlemenizi tavsiye ediyorum.
Ona da evet, ona da abone olmayı unutmayın. Like atın. Şimdi benim roketim bayağı ileri gitti. Burası ne? Oh my god. Daha da beş bin yakıtımız var. Çok iyi. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yazmayı unutmayın. Roblox veya farklı bir şey fark etmez.
Arkadaşlar bir de oyunun ismini merak ettiyseniz yorumlara yazın. Biz söyleyeceğiz.
Evet. Ee, şimdi oy. Buraya da geçtik. Yakıtımız çok azaldı. Bitmek üzere. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şimdi Euro. Yes. Evet arkadaşlar, yakıtımız bitiyor. Çok az kaldı. yüz kaldı, yüz elli. Ve yakıtımız bitti arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı atlıyoruz.
Arkadaşlar Sofya düştü.
Hop. Hayır. Arkadaşlar ben düştüm hemen. Roketime ışınlandım.
Motorla gidiyoruz.
Buradan tekrar deniyoruz. Oy. Tamam. Şimdi buradan parkurumuzu hemen yapmaya çalışalım. Burada bir sürü, hepsini yeşil yapmamız gerek arkadaşlar. Ama hepsinin bir süresi var, o yüzden çok zor. Bakın hepsi yanıp sönüyor. Bera neredesin?
Ben aşağı indim.
Tamam, ben bu görevi yapıyorum yukarıdaki. Arkadaşlar bu görevi yapmamız gerek.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de bir de e, adalar adalardan aşağı inerken ölebilirsiniz.
Şimdi Arkadaşlar hemen ben bunu yapayım. Evet arkadaşlar, ben o görevi yaptım. Şimdi hemen öbür görevimize doğru yol alalım ama yolda motorlar var burada. Hemen bunlardan gitmeye çalışıyorum derken motorlar bize gitmemizi engelledi. Ben şuradan böyle yapıp öyle ucuna hemen şöyle durun arkadaşlar, hemen ben burayı da yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, bütün, gördüğünüz gibi hepsini yeşil yaptım. Ödülümü aldım buradan ama tekrar kapandı niyeyse bu. Neden kapandığını bilmiyorum. Şimdi öbür gezegenimize atlayalım hemen. Buradan oh. Şimdi buradaki hepsini sayalım. Bu biraz uzun sürecek gibi ama yapalım.
Arkadaşlar bir de oradaki adalardaki görevleri yapınca sizin elmaslar geliyor ve ar- arka planınızdan görselleri yer, yer alıyor.
Evet. Arka planınızda onlarla ilgili parkurlar kuruluyor. Onları yapıyorsunuz. Hemen ben bunlardan kırk tane, yirmi tane, otuz tane koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu ödülümüzü de aldık. Buradan hemen. Aa, bu görevi zaten yapmışız. Şimdi buradan e, ben bunları da yaptım. En aşağı atladık. Oo. Bu farklı yere atladık. Hemen şuraya bizim roketimize gelelim. Buradan. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.